Tamam. Böyle bir şey yap. Tatvan ilçesi çek bak. Evet, şu an Bitlis'in Tatvan ilçesine bağlı İncekaya köyündeyiz. İncekaya köyünde oluşan doğal güzellikler.
Biz de şaşkınız. Geçen sene geldiğimizde bu su daha ilerideydi ama bu sene bayağı bir çekilmiş. Ama bir yandan da dikikler oluşmuş.
Bitlis'in Tatvan ilçesine bağlı İncekaya köyündeyiz şu an. Tatvan'ımıza bağlı bu köyde suların çekilmesiyle beraber doğal güzellikler oluşmakta. Bu dışarıdan gelen turistlerin ilgisini çekmekle beraber yerleşimcileri tedirgin etmektedir. Bunun sebebi Tatvan'da ve çevre ilçelerde hissedilen kuraklıktan dolayı Van Gölü'nün aşırı derecede çekilmesi yerli halkı tedirgin etmektedir.